Yaklaşık 32 yıl devlet memuriyetinden sonra Kahramanmaraş'ıma bu tecrübemi aktarmak için, seçilme hakkını kullanmak için Kahramanmaraş'ımıza geldim. Zaten 1965'te Kahramanmaraş'ta doğdum. İlk ve ortaokul Kahramanmaraş İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim. Sürekli Kahramanmaraş'ta iç içeyim. Ayrıca Kahramanmaraş'taki arkadaşlara Ankara'da kucak açtık ve onların adeta bir kapısı olduk. İnşallah seçilmiş adına şu temayülden çıkan hayırlı sonucu da meclise eğer seçilme durumu söz konusu olduğu zaman gecemi gündüzüme katarak elimizden geldiği kadar Kahramanmaraş'ıma hizmet etmek için gayret sarf edeceğim. Daha önce Kahramanmaraş'ımızı hak ettiği yere getirmek için çaba sarf ediyorduk. Ama 6 Şubat depreminden sonra Kahramanmaraş'ımızın ivedilikle asrın felaketinden kurtulmak için canla başla çalışacağız ve gecemizi gündüzümüze katarak Kahramanmaraş'ımızı hem inşa hem ihya etmek için var gücümüze çalışacağız. Eğer bu hususta bireysel talepler olduğu zaman onu da hakkıyla yerine getirmek için çaba sarf edeceğim. Sizin kanalınıza da teşekkür ediyorum bana söz hakkı verdiğiniz için.